Arkadaşlar günaydın. Yeni bir köpek daha atmışlar buraya. Bizim dumanımız çıldırıyor tabii. Sokağımız dolu köpek. Hayır, kavga yok. Kavga gürültü yok. Bu köpeği de yeni atmışlar herhalde buraya, erkek. Artık yapacak edecek bir şeyimiz yok. Geldim. Geldim arkadaşlar, geldim. Kızmanıza gerek yok. Geldim bebişler. Geldim bebişler. Kapımızı açalım. Ya Allah bismillah diyelim bakalım. Bugün senin izin günü. Hadi fırla. Fırla bakalım. Fırla bakalım. Koş. Koş aslanım benim. Paşam benim. Yapıştır. Yapıştır. Hey yavrum benim. Koş. Ormancı seni, koş. Gel kızım gel. Gel kızım gel. Kavga yok. Kavga yok. Gel kızım. Aldı vallahi. Sevinçten daldı ormana. Ta nereye kadar gitmiş. Ne yapsın, bir haftadır içeride arkadaşlar. Hafta sonundan hafta sonuna salıyorum. Yavrumuz da büyüdü. İçerideki yavrumuz da büyüdü maşallah. Bu yeni gelmiş. Gel bakayım. Gel bakayım Georgie. Bunu yeni atmışlar buraya. Paşam. Sen ne güzelsin paşam. Sen ne güzelsin. Bakalım bir güvercinimiz dışarıdaydı arkadaşlar. Üç gündür. Bulamıyoruz. İnşallah onu bulursak. Çok zor yani. Zannetmiyorum bulacağımızı. Çünkü köpekler de bayağı bir uğraştı etti ama inşallah ölmemiştir diye düşünüyorum. Atmaca peşine düştü, alamadı. Ağaçtan almadıysa hiçbir sıkıntı yok. Eğer yere indiyse, köpekler yakaladıysa zaten öldürmüştür. Tavuklarım. Geliyorum, geliyorum. Şimdi buralara bakıyorum ki en azından ölüsü dirisi var mı diye bakıyorum ama hiçbir şey gözükmüyor. Gelirse şimdi gelecek, gelmezse gelmeyecek. Yapacak hiçbir şeyimiz yok. Ağaçta olma ihtimali çok zor. Gelin bakalım, gelin bakalım, gelin bakalım. Şuralara bir bakayım ilk önce de tüy müyü varsa arkadaşlar kesinlikle düşmüştür diyeceğim. Çünkü köpeklerin ağzında bir şey vardı. Ne olduğunu anlayamadığım için kaderinde varsa yaşamak yaşayacak. Bahçede bahçede gözükmüyor, ağaçlarda gözükmüyor.
Evet, buralarda gözükmüyor şu anda. Ne yapıyorsunuz sizden? Siz ne yapıyorsunuz? Acıktınız mı? Acıktınız mı? Annemiz burada. Annemiz koşuyor. Hey maşallah. Koş bakalım. Koş bakalım. Hani keşke inşallah ağaçta çıkarsın ya. Vallahi inşallah ağaçta çıkarsın ya. Ama üç gün az bir zaman değil. Hadi gençler çıkın dışarı. Annem. Annem. Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Bugün motorla geldik arkadaşlar. Biraz daha kendimizi iyi hissediyoruz. O yüzden motorla geldik. Yeni yeni köpek gelmiş. Artık nerede? Bu da yeni gelmiş arkadaşlar. Bunu da yeni atmışlar. Dalmaçyalı. Bunu yeni atmış. Gel bakayım. Gel bakayım Tosuncuk. Kuşlarımız çıktı dışarıya kendince. İnşallah. İnşallah ağaçta çıkar diye umut ediyorum ama hiç umudum yok. Ağaçlıktan gider yine gider. Aferin benim kızıma. Aferin. Yapıştır. Yapıştır. Aferin sana. Sanki öbürünün eşi herhalde o büyük bir ihtimal. İnşallah odur ama değil. Ona çok benziyor ama eşi herhalde büyük bir ihtimal. Hiç inemediği için. Duman! Karışma! Duman karışma! Duman karışma! Duman! Gel kızım gel gel karışma. Arkadaşlar dünyada köpek olmuş ya. Mecbur salmak zorunda kaldım. Hafta sonu çünkü bugün. Duman karışma Duman. Arkadaşlar şu köpek çok güzel ya. Cengaver bir köpek. Boylu, poslu. Niye karışıyorsun kızım? Neden karışıyorsun ha? Bunu yine atmışlar küçük.
Bu da çok güzel bir köpek maşallah. Tasma takmışlar buna. Bunlar da çavuş, şu çok dövmüşler, korkuyor. Hani bu köpek de boylu postlu ama bu bunun peşinde nedense. Şşt. Ne yapıyorsunuz? Allah. Arkadaş kuşumuz gözükmüyor gözükmüyor. Zaten yaşamasını da beklemiyorum. Duman'ın yanına doğru bir gideyim bakayım. Duman. Kızım. Ne yapıyorsun kızım? Ben sana güvercine sahip çık dedim. Niye çıkmadın? Şöyle bahçede bahçede ama çok zor. Oyunlu kuşların yani yaşama ihtimali çok çok zor. Arkadaşlar yerimiz çok güzel. Manzaramız çok güzel. Her zaman söylediğim gibi. Bir pazarımızı burada geçiyoruz artık. Biraz geziyoruz ediyoruz. Annemizle beraber. Niye saldırıyorsun sen köpeğe? He? Yeni geldiği için mi saldırıyorsun? Üçkağıtçı seni. Buralara dedim bakayım belki yine ama çok zor be. Buralara inme ihtimali hiç yok. Çünkü üç gün az bir zaman değil yani. üç gün gerçekten çok güzel bir zaman. Hani yaşasaydı çoktan iner diye düşünüyorum. Belki de atmaca almıştır büyük bir ihtimal. Hadi bakalım artık. Hadi gidelim. Hadi sen bugün gez, bir şey olmaz. Bir pazar enerjimizi atalım arkadaşlar burada. Düzenlememizi yapacağız. Temizliğimizi yapacağız daha. Kuşların temizliği, tavukların temizliği, köpeklerin temizliği. Hepsini yapmak zorundayız. Evet yine sardı onu. Ona niye sardı bilmiyorum ama o köpeğe çok kötü sardı bizimki. Duman karışma Duman. Yapma. Niye yapıyorsun Duman? Karışma. Hayır, hayır. Hayır. Anne benim köpeğime niye saldırıyorsun anne? He? Benim köpeğime niye saldırıyorsun anne? Maşallah maşallah maşallah.
Bizim bir taktı ona ya. Ya oynamak istiyor. Ya oynamak istiyor artık, bir şey yapıyor. Ne oldu yavrum, sen korktun mu? Ulan bizimki. Bu da benim tosuncuğum. Bu gecemiz. Buna biz daha isim takmadık kızımıza. Kuyruğu da siyah herhalde bunun. Buna daha isim takmadık ama köpekler. Köpekler bayağı birbirine gidiyor. Hayır. Hayır. Şşt. Üstünlük kuruyorlar, üstünlük. Üstünlük kuruyorlar ki üstünlük kuruyorlar. Evet arkadaşlar, videomuzu bitirelim. Burada temizliğimize başlayalım. Daha güzel videolar yapmak istiyoruz. Şunlara bakın, şunlara arkadaşlar. En çok sevdiğim bunlar. Bunlar çok güzel anlaşıyor. Bunlar çok çok güzel anlaşıyor. Aferin size, aferin size. Aferin size, aferin. En çok sevdiğim de bu işte. Hiç birbirlerine bir şey yapmıyorlar. Kedi de onlara dokunmuyor. Ne? Ne aşkım, ne? Ne oldu bebeğim? Aferin size, aferin size. Hep böyle anlaşın. Hep böyle anlaşın. Aferin size. Ne? Bak seni yalıyor. Hadi arkadaşlar, görüşürüz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. İyi seyirler.